Sektör Marmara, Sektör Marmara Kemal Reis beş. Sektör Marmara, Sektör Marmara Kemal Reis beş.
Sektör Marmara, Sektör Marmara, mototanker Naxos.
Sektör Marmara, Sektör Marmara Kemal Reis beş. Sektör Marmara, Sektör Marmara Kemal Reis beş.
Naxos Marmara. Uh, mototanker Naxos, uh, good evening sir, we are passing through your sector. Down by on the channel.
Sektör Marmara Kemal Reis beş. Sektör Marmara Kemal Reis beş. Sektör Marmara Kemal Reis beş çağırıyor. Sektör Marmara Kemal Reis beş. Duymuyor ya. Sektör Kadıköy Kemal Reis beş. Sektör Kadıköy Kemal Reis beş. Sektör Marmara Kemal Reis beş çağırıyor.
Sektör Marmara D G N üç. Sektör Marmara D G N üç. Yeni üç Marmara. Efendim Kemal Reis beş sizi devamlı çağırıyor. Kemal Reis beş sizi devamlı çağırıyor, tamam. Duyamıyorum ben Kemal Reis beş şu an.
Kemal Reis beş, D G N üç.
Degener üç mü? Ha, Degener üç, Kemal Reis beş. Ben Büyükçekmece açığındayım. Benim dört mil gerimde bir teknede, deniz otobüsü bu. Ee, bir teknenin içinde iki kişi gözükmüş. Ben bulamadım. Zaten zor, zor duruyorum burada. Bunu Sektör Marmara'ya bildirmek istiyorum.
Kemal Reis beş kendin mi? Duyabiliyor musun Kemal Reis beş sen beni?
Ben duyuyorum sizi. Siz beni duyabiliyorsunuz mu?
Nasıl edin? Tekrar edin şimdi mesajı baştan alın.
Ben Büyükçekmece açığında, açığındayım. Beni kokluyor mu? Görebiliyor musunuz?
Anlaşıldı stand by kaptan. Wait, stand by. Kemal Reis beş, Sektör Marmara.
Beni görebiliyor musunuz? Ee, işte Büyükçekmece'nin açığında ilerliyorum ee, Yeşilköy'e doğru.
Yani Büyükçekmece'nin açığındasınız. Ee, olay nedir?
Benim dört mil gerimde, yaklaşık dört mil gerimde ee, bir ufak teknede iki kişi gözükmüş. Ben göremedim. Daha sonradan bana yolcularla geldiler. Dönemedim de şu, zor salla-, sallanıyorum şu anda. Bilginize, bir tane ufak teknede iki kişi.
Anlaşıldı Kemal Reis beş. Yaklaşık olarak dört mil gerimizde tekne içinde iki tane yolcu var. Doğru mu?
Doğru doğru. El sallamışlar bana, geç intikal etti. Ben göremedim dürbünle, zaten hava var. E, deniz otobüsü. Size iletmek istiyorum bu durumu.
Deniz otobüsü, rapordan deniz otobüsü mü?
Ben, de, ben evet, rapor veren deniz otobüsü.
Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı. İlgili yerlere bilgi veriyoruz.